Bismillahirrahmanirrahim. Bulugul Meram, Hafız İbn Hacer el-Eskalani rahmetullahi aleyhin kaleme aldığı eserde okumaya devam ediyoruz. Eserin şerhi açıklaması olan Selamet Yolları ile Türkçe'ye tercüme edilmiş, bu isimde Türkçe'ye kazandırılmış olan Subulus Selam'ın Oruç kitabında 677 nolu Kitabı Siyam başlıklı bölümlerde 677 nolu hadis-i şerif okuyoruz. Ve an Sehl ibn Sa'd radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. La yuralun nasi bi hayrin la yezalun nasi bi hayrin ma accelul iftar. İftarda acele ettikleri sürece insanlardan hayır zeval bulmaz, kaybolmaz. La yezalun nasi bi hayrin ma accelu iftar. Fıtır. İnsanlar iftarda acele ettikleri sürece hayır onlarda zeval olmaz, kaybolmaz. Müttefekun aleyh. Hadis müttefekun aleyh olarak, yani Buhari ve Müslim'in ittifakıyla naklolmuş. Veli Tirmizi'deki bir hadiste min hadisi Ebu Hureyre radıyallahu anh, Ebu Hureyre radıyallahu anh anın Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den naklettiği hadiste Gâle Allahu azze ve cel, Allah azze ve celle buyurur ki ehabbu ibadi ileyye acelehum fıtır. İnsanlar iftarda acele ettikleri sürece insanların iftarda acele edenleri benim en çok hoşuma giden kullarımdır şeklinde Tirmizi'de rivayet olmuş. Tekrar okuyorum. 677 nolu hadis-i şerif. Sehl İbn Sa'd radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nas, insanlar iftara acele ettikleri müddetçe hayra daimdirler buyurmuştur. Hadis müttefekun aleyhi. Tirmizi'deki Ebu Hureyre radıyallahu anh hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğu rivayet olunuyor. Allah azze ve celle kullarımın benim indimde en makbulü, en acele iftar edenlerdir buyurmuştur.
Bu hadisi İmam Ahmet bin Hanbel Ebu Davud'da rivayet etmişler. İmam Ahmet'in rivayetinde sahuru tehir ettikleri müddetçe şeklinde ziyade ve ahharus bis seher, sahur ziyadesi vardır. O zaman hadisin tamamı şöyle olur. Nas iftarda acele, sahurda da tehir ettikleri sürece müddetçe hayırda daimdirler şeklinde. Ebu Davud'un rivayetinde de şu ziyade vardır, şu fazlalık vardır. Çünkü Yahudiler ve Hristiyanların iftarı yıldızların göründüğü zamana kadar tehir ederler. El-Mesabih şerhinde bu ziyade mütakip sonra şöyle demiştir. Sonra bizim dinimizde bidatçıların şiarı ve alameti olmuştur denmiştir. Hadis-i şerif iftarı acele etmenin müstahap olduğuna delildir. Bunun için bir tabi güneşin kavuştuğunu görmek yahut sözünde itimat caiz olan birinin haber vermesi şarttır. İftarı acele yapmanın illeti Yahudilerle Hristiyanlara muhalefettir. Bazılarına göre bunun hikmeti gündüze gecenin zaman katmamaktır. Şüphesiz oruçluya daha münasip olan da budur. İmam Şafii iftarda acele yapmak müstahaptır. Fakat tehiri de mekruh değildir. Ancak kasten tehir etmek fazileti bunda görmek müstesna demiştir. İftarı acele etmenin müstahap olduğuna mezhep imamları müttefektir. Hepsinin ortak görüşüdür. Vaka bu bazı hadislerde nefis şehvetini kırmak maksadıyla iftarın bir parça geciktirmesinin mekruh olmayacağına işaret varsa da hadisimizin İmam Tirmizi'nin Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet ettiği kısmındaki hadis-i kutsi cümlesi iftarın mutlak surette acele yapılmasının Allah indinde daha makbul olacağına delalet etmektedir. Bir tabi sarahat mukabilinde işarete itibar yoktur. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelince o O bu hadisin umumundan hariçtir. Zira ileride görüleceği veçile ashab-ı kiramın kendisine onlar gibi olmadığını tasrih etmiş, açıkça beyan etmiştir. Beyan buyurmuştur. Binaenaleyh o iftarda acele yapmasa bile yani Allah indinde oruç tutmanın en makbulüdür ve yine ileride görüleceği üzere, görüleceği vesile kendisine visal orucu için izin verilmiştir. Evet, orucu vakti girdiğinde, yani akşam namazı okunduğunda orucu okunur okunmaz açmanın, orucu açmakta acele etmenin sünnet olduğu ve kasten orucu geç vakte hava kararıp güneş, yıldızların görünme vaktine kadar oruç açmayı geciktirmenin de Hristiyan ve Yahudilerin davranışı olduğundan öyle yapmamanın uygun olduğunu böylece okumuş olduk. Daha sonraki hadislerde bunlar detaylı açıklanacaktır. Doğrusunu Allah bilir.